Merhaba Portakal Mecbi. Nar Kerem geldi mi işten? Hayır. Ailesiyle birlikte yurt dışına çıkmış. Ancak annem arkadaşımız Çilek'in annesini aradı. O aşağı inecekmiş. İşte geldi. Biz de tam seni konuşuyorduk Çilek.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Çilek. Biz de bir şey oynayacak bir şeyler arıyorduk. Sen oynayacak bir oyun biliyor musun?
Evet, ebelemece oynayabiliriz.
Süper fikir. Ah, çok yorulduk. Ve hava da bayağı sıcak. Ne yapsak ki? Bence birimizin evine gidelim ama hangimizin evine gidelim ki? Tekerleme yaparak bulabiliriz. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış, sıfırını atmış, on kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, Çilek sen çık.
Arkadaşlar tamam o zaman. Gelin bizim eve. Annem de limonata yapmıştı zaten.
Limonata mı? Çok severim. Karpuz sen sever misin? Evet, çok severim. İlk giden ilk alsın o zaman. Hadi. Ah, hayır, önce ben gideceğim. Hayır, ben.